Evet çocuklar, tekrar günaydın diyorum. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemine geçmiş olduk şu an. Geçen senede gördüğümüz bir konuydu. Ee, o yüzden ilk defa görmüyoruz. Kısaca anlatalım. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapmak için paydaların mutlaka eşit olması gerekiyor çocuklar. Tek özelliğimiz bu. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapmak için paydaların mutlaka eşit olması gerekir. E biz payda işlemeyi bilmiyor muyuz? E biliyoruz. Şimdiye kadar bildiğimiz bir şey. Örneklere başlayalım şimdi. Örnekler üzerinden anlatılacak bir konu zaten. iki tam üç bölü dört artı bir tam bir bölü beş demiş. Paydalarına bakıyorum. dört, beş çocuklar. dört ile beşi ortak bir yerde buluşturmam lazım. Hem dördün hem de beşin katı olan sayı düşündüğüm zaman büyük olan beş değil mi çocuklar? Büyük olan beş. beşte buluşmaz bunlar. onda da buluşmaz bir sonraki katı. on beşte de buluşmaz ama bir sonraki katı yirmide buluşur. Ne demiştim? Çok sıkışırsanız bunu bu sayıyla hatırlayın. Bunu da bu sayıyla çarpabilirsiniz. Çapraz şekilde alta bakın. O da öyle yapmış. Ee, özellikle ardışık olan sayılarda zaten bu yöntem yüzde yüz doğrudur çocuklar. Bu da ek bir bilgi olarak vermiş olayım size. Şimdi paydayı paydaları eşitleyeceğiz. Şimdi genişletme yapacağız. Genişletme yaparken biliyorsunuz ki tam kısımlara dokunulmaz. Tam kısım kaldı. beş kere dört yirmi, beş kere üç on beş. Pay ve paydayı genişlettik. Burada da aynı şekilde tam kısım bir olarak kaldı. dört kere beş yirmi, dört kere bir dört. Şimdi e, tam kısımları kendi arasında toplarız çocuklar. iki tam ve bir tamı toplarsak üç tam yapar. on beş dört daha on dokuz yapar. Paydalarım aynen kalır. Yani ne yapıyorsun çocuklar? Toplama işlemi yaparken paydaları önce eşitliyorum. Eşitledikten sonra o eşit paydam benim sonucumun paydası oluyor. Aman diyeyim, paydaları toplamıyorum çocuklar kendi arasında. Paydalarım aynı kalıyor. Bunu unutmayın. Zaten örnek çözücüde oturacaktır. Paydalarım çocuklar aynı kalıyor. Payları ise kendi arasında ne yapıyorum? Topluyorum. Yani tam kısım mı var? Tam kısımları da yine kendi arasında toplayabilirsiniz.
Şimdi çocuklar şu örneğe geçtim. Bakın bu örnekte çocuklar birden fazla yöntemler vardır. Şimdi öncelikle ilk gördüğümüz yöntemde bakın iki artı bir tam bir bölü yedi. Yani bu ne demek? iki tam tek başına kendi halinde. iki tamla bir tam bir bölü yediyi topluyorum. Şimdi öncelikle tam kısımları kendi arasında toplayabilirim. iki, bir daha çocuklar ne yaptı? üç yaptı. Bir de bir bölü yedi var. Hocam niye burada payda payda işlemi diye sorabilirsiniz. Çocuklar zaten bakın bu kesirin payı ve paydası yok. Sadece payı ve paydası olan e, kısım iki tane kesire, yani kesir derken iki tane toplama baktığımız zaman sadece bir bölü yedi var. O yüzden bunu olduğu gibi yazabilirsiniz bir bölü yediyi. Çünkü bir bölü yediyi başka şekilde toplayacak bakın pay ve payda yok. Kesir çizgisi de yok. Yani bu tek başına kendi halinde bir kesir. Ya hocam iki ile biri niye topladık? Hatırlayın, tam kısımları kendi aralarında toplardık. Çocuklar şimdi bunun farklı bir yöntemi daha var. Bileşik kesir çevirerek yapabiliriz. Şimdi bu iki, iki zaten dursun. Bileşik kesire nasıl çeviriyorduk? yedi kere bir, yedi. Bir daha sekiz. sekiz bölü yedi. Ne yapıyorduk? Çarp topla. Çocuklar şu an bakın bu bir size ekstra bir yapma yöntemidir, tamam mı? Kafanız karışmasın. Çok böyle çözeceğiz. Çocuklar şimdi bunları toplarken diyeceksiniz ki hocam bu ne olacak yani şimdi bunu nasıl yapacağız? Paydaları eşit değil. Yani daha doğrusu burada kesir var, burada kesir yok. Çocuklar geçen sene hatırlayın. Her sayının altında gizli bir ne vardı? Gizli bir bir vardı. Yani ben iki yazsam da iki bölü bir yazsam da bu aynı şey demek değil mi? ikiyi bire böldüğümüzde iki demek değil mi? Evet. Niye bunu peki yazma gereği duyuyorduk? İşlem kolaylığı olsun diye. Paydamız bir. Paydamız yedi. biri yedi ile çarparsam paydalarım eşit olur. yedi kere iki on dört. yedi kere bir yedi. Burada da bakın ne var? sekiz bölü yedi var. Toplarsak yirmi iki bölü yedi yapar. E hocam farklı çıktı sonuç diyebilirsiniz. Çocuklar aslında aynı çıktı. Bakın kontrol edelim. yedi kere üç yirmi bir. Bir daha yirmi iki bölü yedi bakın. Yani aynı kesir aslında bunlar. Biri bileşik kesir hali, biri tam sayılı kesir hali. Bu da aklınızın bir yerinde dursun. Şimdi bakalım burada ne yapmış? ikiden bir tam bir bölü yediyi çıkartacak. Çocuklar sakın burada e, önce tam kısımları çıkartayım, sonra aynen yazayım Bu hataya düşmeyin. Çünkü neden? ikiden bir çıkarsak bir kalır gibi düşünebilirsiniz ama ikiden bir çıkarmıyoruz. Daha büyük bir şey çıkartıyoruz. Yani şu bir bölü yediyi de çıkartıyoruz. Çocuklar bunu komple çıkartıyoruz. Nasıl burada komple ekliyorsak burada da komple çıkartıyoruz. O yüzden bu tarz sorularda çocuklar şu yöntem yerine payda eşitleme yöntemi her zaman en garanti yöntemdir. Şimdi bu ikinin altında gizli bir ne olması lazım çocuklar? ikinin altında gizli bir bir olması lazım. iki bölü bir eksi bir tam bir bölü yedi. Şimdi iki bölü biri yazdım. Nasıl bu bileşik kesirse bunu da bileşik kesir çevirdim. yedi kere bir yedi, bir çıkarttım. Pardon, yedi kere bir yedi, bir daha sekiz. Ne yapıyordum? Çarp topla. sekiz bölü yedi oldu. Şimdi bunun paydası bir. Bunun paydası yedi. Paydalarını eşitliyorum. yedi ile genişlettim bunu. yedi kere iki on dört, yedi kere bir yedi. Bu da zaten sekiz bölü yedi. Çocuklar aslında bakın bu soruyla tek farkı ne? Arada artı değil eksi var bu sefer. Paydalarım ortak olarak yazdım yediyi. Çocuklar toplamada bildiğiniz ne varsa her şey çıkarmada da geçerlidir. E sadece en son payları toplayacağımıza payları ne yapıyoruz? Tabii ki adı üstünde çıkartıyoruz. Yani o yüzden toplama yapıyoruz. Nasıl yapacağım? Kafam karışmasın. Tamam mı çocuklar? Kafalar karışmasın. Şimdi on dört bölü yediden sekiz bölü yedi çıkartırsan da paydalarım aynı kadar yedi diye on dörtte sekiz çıktı. altı oldu. Evet çocuklar. Bu anlatışı bitirdik şimdi. Örnekler üzerinden başlayacağız. Evet çocuklar, ilk örnekleri e, bir de ben anlatayım, beraber bakalım. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş. Şimdi üç bölü sekiz ile dört bölü sekizi toplamış. Zaten bunlar basit örnekler dikkat ettiğiniz gibi. Çünkü paydalarımızda bir sorun yok. İkisinin de paydası aynı olduğu için paydayı aynen yazıyorum. Payı topluyorum. üç, dört daha ne yapar? yedi yapar. İkinci örnekte bakın yine paydalarım eşit olduğu için paydayı aynen yazıyorum. Tam kısımları kendi arasına topluyorum. iki, üç daha beş. Payları kendi arasına topluyorum. bir, dört daha beş. Burada da aynı şekilde çocuklar bakın. Bu sefer bir tane payda var sadece. Bir tane pay var. O yüzden pay ve paydayı aynen yazıyorum. beş, üç daha sekiz. Çocuklar unutmayın, bunun çıkarma işlemi olanlarında birazdan geleceğiz büyük ihtimalle. Bu yöntem sizi yanlış yaptırabilir. Orada payda eşitlemek daha kolay olur. Daha doğru olur diyelim daha doğrusu. Burada da çocuklar yine bakın tam pay ve payda bir tane var, o yüzden direkt yazdım. altı, üç daha dokuz olmuş oldu. dokuz tam bir bölü iki. Çocuklar bunun çıkarma işlemini niye böyle yapmayın diyorum. Bakın şöyle düşünün.
Özellikle çıkarma işleminde çıkarılan sayı, yani şurada kesirli bir ifade varsa cevap sizi yanıltabilir. Yani bu yöntem sizi yanıltır hatta büyük ihtimalle. Çünkü mesela beşten iki buçuğu çıkartınca ne olur? beşten iki buçuğu çıkartınca yine iki buçuk olur değil mi? Ama bu yöntem gibi düz mantık yapmaya çalışırsanız ne olacak? beşten iki çıkartacaksınız. üç. Bunu aynen yazacaksınız. Ama hayır. Bakın üç buçuk çıktı. Yanlış. Yani illa bu yöntemle yapacağım ben hocam diyorsanız şöyle zorlayın. Yani yine de hani bence yapmayın ama çocuklar şimdi beşten siz ikiyi çıkartıyorsunuz. Bir de bir bölü iki de çıkartıyorsunuz aynı, aynı zamanda. Yani bu çıkarma işlemi sanki sadece ikiye ait gibi düşünüp beşten ikiyi çıkartıp sonra bir bölü ikiyi çıkartmazlık yapmayın. O yüzden dediğim gibi yani en e, garanti yönden bu çıkarma işlemlerinde ne yapmak? Pay ve paydayı eşitleyerek yapmaya çalışmak. Evet çocuklar bakalım. üç bölü beş ile dört bölü onu toplamış. Şimdi bakıyorum paydalarım birinde on, birinde beş. Ne yapacağım? Paydalarını eşitlemem lazım. beşi ona yapabilir miyim? Evet. iki ile genişletirsem on yapabilirim. iki kere üç altı, iki kere beş on. dört bölü onu yazdım aynen. Paydalarım aynen çocuklar ne oluyor? Kalıyordu. on olarak. Paylarım da altı dört daha ne yaptı? on yaptı. on bölü on bir olarak yazabilirim. Böyle de bırakabilirim. Fark etmez. bir bölü sekiz artı üç bölü altı. Paydalarım on altıya sekiz. sekizi iki ile genişletirsem on altı olur. iki kere bir iki, iki kere sekiz on altı. iki bölü on altı artı üç bölü on altı. Paydalarım bakın aynen kalır. Unutmayın. Paylarımı da kendi arasında toplarım. iki, üç daha çocuklar beş yapar. Evet çocuklar şimdi ne yaptık? iki tam bir bölü altı ile bir bölü üçü topluyoruz. Şimdi biri tam kısım, biri birinde tam kısım var, birinde tam kısım yok. Ama öncelikle ne yapmam lazım? Paydalar eşit değil. Paydaları eşitlemem lazım. Biri altı, biri üç. üçü altı yapabilirim. iki ile genişletirsem üç, altı olur. iki tam bir bölü altı aynen yazıyorum. iki kere üç, altı, iki kere bir, iki. Paydalarım eşit artık çocuklar. Bu paydayı ortak payda olarak yazıyorum. Daha sonra payları kendi arasında topluyorum. bir, iki daha üç. Tam kısım olarak da bakın burada iki tam var. Burada tam kısım yok. O zaman iki tamla aynen yazıyorum. iki tam üç bölü altı. Ama ondan sonra bakın çocuklar.
Soruda ne yapmış? iki tam üç bölü altıdan sonra eşittir iki tam bir bölü iki yapmış. Şimdi bunu yapmak zorunda mı çocuklar? Zorunda değil. Ama ne yapmış? iki tam üç bölü altı sadeleşebilen bir kesir olduğu için en sade halini yazma diyoruz çocuklar biz buna. En sade halini yazmak. Kesrimizin en sade halini nasıl yazabiliriz? İkisini de küçültebildiğimiz kadar küçültebiliyorsak daha cevaba onu yazabiliriz. üç bölü altı. İkisi de üçe bölünür mü? Evet. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. iki tam bir bölü iki de yazabilirim. Bu ikisi çocuklar tamamen birbirinin aynısıdır. Buraya geçelim. yedi bölü on iki artı üç bölü sekiz. Şimdi on iki ile sekizi çocuklar nerede eşitlerim? on iki ile sekizi hem on ikinin hem de sekizin katı olacak. Bakıyorum on iki sekiz on ikide eşitlenmez. O zaman on ikinin bir sonraki katına bakıyorum yirmi dört. on iki ve sekiz yirmi dörtte eşitlenir mi? Evet çocuklar eşitlenir. Bunu iki ile bunu da üç ile genişletirsek olur. iki kere on iki yirmi dört, iki kere yedi on dört, üç kere sekiz yirmi dört, üç kere üç dokuz. Paydalarımı aynen bakın yazıyorum yirmi dört diye. Pay kısmında da on dört dokuz daha ne yapar? yirmi üç yapar. Buraya geçtim. Paydalarım üç ve beş birbirine direkt eşitlenmez. Daha yukarıda bir sayıda eşitlenir. beşte eşitlenmedi. Sonra ne olabilir? beş onda eşitlenir mi? Hayır. Sonra on beşte eşitlenir. Bakın yine hiç işin içinden çıkamıyorsanız küçük sayılar zaten ne yapın demiştim? üçü buraya, beşi de buraya direkt yazabilirsiniz. Şimdi yaptıktan sonra beş kere üç on beş, beş kere bir beş. İki tam kısım aynen kalıyor biliyorsunuz genişletme ve sadeleştirmelerde. Tam kısımlar ne olmuyor? Değişmiyor çocuklar. üç kere beş on beş, üç kere üç dokuz. Tam kısım yine aynen yazdım. Paydalarım on beş olduğu için paydayı aynen yazdım. Payları topluyorum. beş, dokuz daha on dört. Bir de tam kısımları topluyorum. iki, üç daha beş yaptı. Yani beş tam on dört bölü on. Evet çocuklar şimdi bakın. Çıkarma işlemleri var genel olarak. üç bölü sekizden bir bölü sekizi çıkartmışız. Paydalarım aynı olduğu için sekiz aynen yazıyorum. üçten bir çıkarttım iki. iki bölü sekiz ama cevapta bir bölü dört yazmış. Niye çocuklar? Çünkü demiştim ya en sade halleriyle cevap anahtarında genellikle yer alırlar. En sade hal ne demek? Hem payı hem paydayı aynı sayıya daha bölebiliriz demek bu. İkisini de ikiye böldüğümüz zaman bir bölü dört olabilir.
dört tam yedi bölü on altı eksi iki tam beş bölü on altı. E, paydalarım on altı olduğu için yazıyorum bakın on altıyı. Tam kısımlar dörtten ikiyi çıkarttım. iki. yediden beş çıkardım. iki. iki tam iki tam iki bölü on altı oldu ama iki tam bir bölü sekiz olarak vermiş. Bakın çocuklar. Ne demek bu? Yine ikiye bölmüş, sadeleştirmiş. C'ye bakıyorum. altı tam üç bölü beş eksi bir bölü beş. Şimdi çocuklar paydalarım aynı olduğu için beş aynen yazdım. Bunda altı tam var. Bunda tam yok. altı tamdan sıfır tamı yani bir başka deyişle çıkartırsak yine altı tam olur. üçten de bir çıkartırsam iki olmuş olur. Buraya bakıyorum çocuklar. Paydalarım dokuz olduğu için aynen yazdım. Şimdi burada iki tamdan iki tamı çıkartınca ne olur? Ee, sıfır yani hiçbir tam kalmaz. dörtten üç çıkartınca ne olur? bir olmuş olur. Şimdi bir bölü beşten bir bölü altıyı çıkartacağım çocuklar. E, bu sefer paydalarım eşit değil. Paydalarımı eşitlemem lazım. beş ve altı zaten direkt ardışık sayılar olduğu için hiç boş yer aramaya gerek yok. Çapraz olarak çocuklar aşağıya yazabilirsiniz. E, bunu yazdıktan sonra altı kere bir altı, altı kere beş otuz. Yani otuzda eşitlemiş oluyoruz şu an paydaları. beş kere bir beş, beş kere altı otuz. Paydalarım aynen kalacak otuz diye. altıdan da beş çıkarttım. bir olarak bulmuş olduk. Yani bir bölü otuz olarak çocuklar bu örneği de. Evet çocuklar üç bölü yediden dört bölü yirmi biri çıkartıyoruz. Paydalar eşit olmadığı için yediyi yirmi bir yapmam lazım. yediyi üç ile genişletirsem yirmi bir olur. yedi kere üç yirmi bir, üç kere üç dokuz. Pay ve payda genişlettim. Bu da dört bölü yirmi bir. Artık paylarım eşit olduğu için aynen yazıyorum yirmi biri. dokuzdan dört çıkartınca da çocuklar beş kalmış oluyor. Mevzumuz ne? Paydaları eşitlemek. Pay, paydaları eşitledikten sonra da payları çıkarmak. Ya da toplamak. Burada çıkarma var. O yüzden. on altı bölü yirmiden dört bölü beş çıkartıyorum. Paydamız beş, paydamız yirmi. beşi neyle genişletirsem yirmi olur. dört ile. on altı bölü yirmiyi aynen yazıyorum. dört ile genişletiyorum önce ikinciyi. dört kere beş yirmi, dört kere dört on altı. Bakın iki aynı kesiri birbirinden çıkartıyorum. Ne olur? sıfır olur çocuklar. Paydamız yirmi çünkü. on altıdan on altıyı çıkartıyorum. sıfır. E, sıfır bölü yirmi zaten ne yapar? sıfır yapmış olur. G'ye geçtim. Paydalarımız iki ve dört. Birbirine eşitlemem lazım. Bu ikiyi iki ile genişletmem lazım o yüzden. iki kere iki dört. iki kere bir iki. Tam kısma dokunmuyoruz hatırlayın. üç tam iki bölü dörtten bir bölü dört çıkartıyorum. Şimdi bu üç tam. Bunun tam kısmı yok. Yani üçten sıfırı çıkartıyorum bir nevi. üç kaldı. Paydalarımı aynen yazıyorum. Zaten onda bir değişiklik yok. Paylarımı da ikiden bir çıkarttım çocuklar. bir diye kalmış oldu.
Şimdi çocuklar az önceki örneklerden farkı ne bunun? Niye bileşik kesre çevirme gereği duymuş? Niye bileşik kesre çevirme gereği duymuş? Çocuklar şundan dolayı bakın. Şimdi bu iki tam bir bölü dört. Bu da bir bölü iki. Paylarımız birbirine eşit mi? Değil. Eşitledim. Bunu iki ile genişletirsem ne olur? iki kere iki dört, iki kere bir iki bakın. Şu hale getirdim mi soruyu? Ama dikkat edin bakın çocuklar. Tam kısımlar evet. Burada iki. Burada sıfır. Doğru. Yani ikiden sıfırı çıkartabilirim. Evet. Ama çocuklar bakın. Kesirin olduğu kısımlara bakın. Basit kesirlerin olduğu kısımlara bakın. Bu bir bölü dört, bu iki bölü dört. Yani çocuklar büyükten küçüğü çıkartmıyorum. Dikkat edin. Tuzak orada. bir bölü dört nasıl bir kesir? iki bölü dörde göre daha küçük bir kesir. Yani küçükten büyüğü çıkartıyorum. E küçükten büyüğü çıkartabilir miyim normalde? Ne olması lazım? Eksili bir şey olması lazım. Ama eksili bir şey yok ya cevap anahtarında. Yani burada sizi tuzak olarak yanıltabilir. Yani siz aslında şöyle bir şey yapmış oluyorsunuz. Eğer ki diğer mantıktan, düz mantıktan yapmış olsaydınız. Yani çocuklar üçten beş çıkartınca iki mi kalır? Hayır. üçten beş çıkartınca eksi iki kalır. Ama nerede bunun eksisi hani? Düz mantık yaparsak? Yok. Çocuklar diyeceğim yani kısacası şu. Çıkarma işlemi yaparken birinci yani ilk eksilen kesirden daha büyük bir kesir görüyorsanız ikincide bilin ki küçükten büyük çıkmaz. Yani çıkar ama eksili olarak çıkar. O yüzden diğer bildiğiniz düz mantıktan yapmak sizi yanıltır. Ya da aynı mantıktan bakın burada da aynı şey var. Burada da nasıl bir yöntem var? Bakın bu kesirimizin basit kesir kısmı var mı? beşin yanında. Yok. Yani sıfır bunun basit kesiri değil mi? Yine bakın sıfırdan ondan daha büyük bir şey çıkartıyorsunuz. Unutmayın. Bu hata yaptırır size düz mantıktan. Bu tarz sorularda ne yapacağız çocuklar? Her iki kesri de bileşik kesire çevirmeye çalışacağız. Yani bileşik kesire, basit kesire. Yani tam sayılı kesirlerle işimiz bu tarz sorularda olmayacak. Tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirip öyle yapacağız. Şimdi burada ne yapmış? ikiden bir bölü dörtten iki bölü dördü çıkartmış. Paylarım ikisi de dört zaten ama dediğim gibi bakın basit kesir kısımları birbirine şöyle bir tezatlığı var. Bu küçük, bu büyük. Yani küçükten büyüğü çıkartamaz. Aklınızda öyle kodlayın. O yüzden bunu bileşik kesir çevirmek en mantıklısı. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. dokuz bölü dört. dokuz bölü dörtten iki bölü dördü çıkartıyor bakın. Paylarım zaten aynı.
dokuzdan iki çıkarttım. Çocuklar ne kaldı? yedi kaldı. Yani cevap yedi bölü dört oldu. Unutmayın ne demiştim? Çıkarma işleminde birinci çıkarandan ikinci çıkaranın basit kesir kısmı daha büyükse, yani küçükten büyüğü çıkartıyor gibi görüyorsunuz bu soruda olduğu gibi, bilin ki o soruda bileşik kesir çevirme yöntemini uygularız. Bakın bunun da beşin yanında ne var çocuklar? Basit kesir kısmı olarak sıfır var. Yani bir şey yok. Yine bakın küçükten büyüğü çıkartıyorsunuz. O yüzden bu tarz sorularda bakın yine aynı mantık. Küçükten büyüğü çıkartıyorsunuz. Bu tarz sorularda tam sayılı kesirleri bileşik kesir çevirip ondan sonra yapmak sizi doğru sonuca götürür.